Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Büyükelçi Ceglia, kafamda Türkiye her zaman kocaman bir imparatorluk olarak canlanıyordu dedi. Brezilya'nın Ankara Büyükelçisi Carlos Martins Ceglia, kişisel yaşamını, hobilerini ve futbol sevgisini İHA muhabirine anlattı. Büyükelçi Ceglia, tartışmalara yol açan Brezilya donanmasına ait Naya Sao Paulo adlı nükleer savaş gemisinin Türkiye'ye gönderilmesi işlemini de değerlendirdi. Babasının aslen İtalyan olduğunu söyleyen Ceglia, okumayı sevdiğini, şehirleri keşfetmekten hoşlandığını belirterek, her üç dört yılda bir çalıştığım şehir ve ülke değişiyor. Biraz şanssızım diyebilirim. Ben bu ülkeye geldikten bir ay sonra Covid on dokuz pandemisinden dolayı ilk karantina meydana geldi. Dolayısıyla şehri gezip görmek için vaktim olmadı. Havalar da bu aralar biraz sıcak ifadelerini kullandı. Ankara'ya gelmeden önce İstanbul'da birçok kez bulunduğunu aktaran Ceglia, İstanbul dışında bir şehirde bulunmadım. Ankara'yı seviyorum. Ankara'daki binaları seviyorum. Gökdelenler yok. Ayrıca çok yeşil bir şehir. Her yerde ağaç ve park var. Bu yüzden Ankara'yı seviyorum dedi. Kafamda Türkiye her zaman kocaman bir imparatorluk olarak canlanıyordu diyen Büyükelçi Ceglia, bulunduğum ülkelerin çoğunda Osmanlı İmparatorluğu daha önceden orada vardı. Bu yüzden zihnimde Türkiye hep böyle canlanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu Cezayir'den Viyana'ya kadar gitmiş, bu yüzden bu çok büyük bir etki. İstanbul, Konya ya da Bursa'yı ziyaret ettiğinizde farklı etkileri görebilirsiniz dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.